Arkadaşlar bugün ben niye açmıyorum? Güpgündüz çekiyorum gari. Minecraft. Bıktım ben. Video çekmediğim için özür dilerim bayağı. Köye gitmiştik yine bir şeyler unutmuşuz. İki gün sürdü. Bir gün sana verdik. Yani iki gün kala verdik. Oğlum bu ne biçim karakter? Kalbimiz gitmiş. İga. Abone olun dünyamıza oynayalım biz. Ah, ele. Hadi. Heh, bizim dünyamız. Birazcık hile yapmıştım. Ama şeyimiz nerede lan bizim? Oha, ona da üşemezsin be kardeşim. Çekil şuraya. Sigmalar o kadar hızlı üşümez ya. Yok ya, ben, ben bu dünyada oynamayacağım. Bu dünyada oynamayacağım. Sessiz oynadım tabii ben. Öbürkü videomda canlı yayını açacağım. Ama tipimi göstererek. Hayatta kal. Hayattayım ya zaten.
Burada bizim bir sürü domuz bulduydum. İşte böyle. Evet. Sokarım. Elması da bir yerde buldum. Şöyle ağaç kırmaya gidelim. Minecraft yaptım çok iyi şu an. Tamam, şurasını açtık. Şuraya da. Artık ben tipimi gösteriyorum lütfi. Sarp Pro gibi bir daha silmiyorum bunu. Vallahi. Sonuçta hiç kimse gelmiyor canlı. Şuradaki güzel ağaçlarla alışıp kırıyor. Tam üç tane elmas buldum şu yerde. Bayağı geliştim ben. Çok iyi gözükmüyor benim. Kaçış yeri. Burası değil. Daha buraya git. Bunu bilerek yapmadım. Ne oluyor lan? Aa, gece oluyor. Neyse. Ben ağaç kırmaya devam ki. Şöyle bir iki tane kazalım şu yerden. Çubuk yapıyorlar. Yani sınırsız çubuğum var. Aa, yanlış. Değil mi? Yapamamışım şu parkurda. Neyse. Onunla uğraşmayacağım. Bok gibi. İnşallah Creeper gelip patlatmaz.
Heh be, konuşmayı unuttum. Çekil şuradan. Bizim mahallede her şey önemlidir. Kanka be, çakmak yapacak demirim kalmadı. Hepsini harcadım bu. E lazımdı çünkü. Bu, burayı çok iyi güzelledim. Bir daha e, be, ne diyorsun abi? Yarım saat götümden başım oynuyor. Güzellik önemli değildir ama ben. Bana göre de önemsiz. Arkadaşlar öbürkü videoda canlı yayın açacağım. Ne yap? Buradaki sevmediğiniz yerleri yapabilirim. Yani şu yer beni gıcık ediyor. Yazabilirsiniz ya. Sonuçta gelmeyeceksiniz. Bir kişi gelirse ben adam değilim. Bir kişi de önemli olabilir. Şöyle geliş. Biterse bile yaparım ama odundan. Yani taştan ya. Gece mi oluyor lan? Sıfır kaldı. Bitti. Bitmiyor lan cidden.
Aha daha gece oluyor, ben gidiyorum. Lan. Bir türlü gitmeyi beceremiyorum. Neyse. Şöyle. Oğlum ben niye... Tamam git git ya. Başımın belası. Eşya yapmamazsam burada. Tamam. O zaman niye koymuyorum ki ben sana? Çok önemli bana göre bu. Tuzak zamanı. Şaka şaka tuzak ya. Ah. Ve yarısı hazır. Tamam tamam. Gecelerden korkan bir çocuk. Nem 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 nem. Oh. Koca bir bana yakar. Canlı yayın için çok heyecanlı. Şu ağaç beni çok gıcık etti. Elma aramıyor. Size de söyleyeyim. Yakışıklığını bozuyor buranın. Ama gerçek hayattan kırmazdım. Zaten çocuğum ki ben niye kırayım? Beni bayağı bir iyi güzel abone yaptığınız için sağ ol size. Niye böyle yapıyorum biliyor musunuz? Canım istiyor. Oğlum bitsene gari. Bunun bitmesi imkansız mı? Heh, kırıldı.
Neyse buraya da. Balıkesir Bandırma. Girmeyi unutmuştum. Balıkesir Bandırma. Büyük balık. Büyük. Balıkesir Bandırma kaç. Bak. Kaçamaya da ızgara gerek yok. Aa, bayağı bir oldu. Şu güller bok gibi duruyor. Ben buraya bayağı bir şey yapabilirim. Bunu almayacağım tabii ki de. Arkadaşlar maalesef günlük bu kadar. Ama canlı yayın var ki merak etmeyin. Merak etmeyin daha doğrusu.